Selamünaleyküm.
Ben de... Merhaba abi.
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
O ne?
Abi.
Yenilebiliyor mu?
Abisi!
Abi!
Abi sen mezarcının arkadaşı mısın?
Mezarcı, ben mezarcının arkadaşıyım, evet.
Abi sana mezarcı arkandan iş çeviriyor abi.
Ne iş çeviriyor lan?
Ben TikTok'larını izliyorum,
Ana.
Dur dur.
diyor ki Do Doge olsaydı şu an ölmüştük takımlı diyor. Bot dost diyor.
Ne, bir daha söyle, bir daha söyle.
O, Doge olsaydı şu an Do Doh'la ölmüştük diyor. Bot Doch diyor.
Benim arkamdan hiçbir şey. Ne zaman yaptı bunu peki? Ben onun bir façasını alayım bir.
Bilmiyorum ama yaptım. Abi benim isteğimi kabul eder misin?
Sesiniz çok şey birbirine giriyor. Bir daha söylesen bir.
Abi sen bizim ismimizi kabul eder misin? Ne olur.
Ama arkadaş isteklerini kabul etmiyorum. Bana gerekli bütün bilgileri verirsen niye olmasın?
Tamam. Bak Doch diyor şimdi. Ay mezarcı diyor ki abi. Şimdi e, böyle Gazi mi Gazi falan oynuyorlar diyor.
Gazi Ami- Gazi Amigo mezarcı mı oynuyor?
Ben şu an he, bir, bir kişi daha var, adını bilmiyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bana diyor ki abi e, ay bana diyor benim kişi. Diyor ki mez- şu an Doch olsaydı ölmüştük diyor.
Anladım. Bir şey mi? Çanakkale Savaşı'ndan kalma herhalde Gazi Amigo ee, ve mezarcının oynaması.
Galiba. Abi sen ondan sonra e, onlar dört kişi takımda oynuyor.
Galiba.
Tamam.
Ondan sonra senin TikTok'una giriyorum bakıyorum. Senin TikTok'una giriyorum bakıyorum abi. Bir sen tek kişi oynuyorsun. Ben orada sana üzüldüm.
Bana üzüldün mü? Tek kişi oynuyorum diye mi?
Hı hı.
Benim de kız arkadaşım.
Ya.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol altında.
Yeter a**ına koyayım, her şeyi kurumuş boğazım koyuyoruz.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Sen, sen kaç yaşındasın?
Allah.
Miyav Seks. Kaç yaşındasın sen?
Abi be adımı koymadım. Arkadaş koydum.
<laughs> Tamam, kaç yaşındasın?
Ben mi abi?
Evet.
Abi ben dokuz
Abi, abi gelmişken bana da bir popülerlik atsana abi.
<laughs> Ya seni <laughs> koyayım, nasıl buldun beni ya?
Gözünü seveyim.
Ama
Abi.
<laughs> İsmi Miyav Seks, yaş dokuz. Nasıl oluyor böyle ya?